Herkese selam arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar.
Evet ekip, bugün ne yapıyoruz? Bugün ne yaptığımızı biz de bilmiyoruz.
Bugün temizlik bezlerini koyduk.
Adını bilmediğimiz bir oyun oynuyoruz. <laughs> Evet, şimdi biz ikimiz burada oturacağız.
Bazlımın bulduğu bir oyun varmış bugün.
Renkleri tahmin etmeye çalışacağız. Ablam oradan renk gösterecek. Mesela göster bir tane. Aşkım.
Hı.
<laughs> Mesela renk gösterecek. Ben diyeceğim ki bu. Sen diyeceksin ki bunu da seçebilirsin aynı zamanda mesela.
Yanlış deyip hop kovaları
Ha.
Dur lan.
suya koyacağım.
O şekil. Evet.
Ha, mesela şimdi ne göstermiştin? Örnek konuşuyor.
Turuncu.
Ya.
Mesela Hera buna koydu. Turuncu mu? Turuncu nerede lan?
Bu.
O sarı lan.
Turuncu hayatım.
Turuncu.
O sarı.
Turuncu.
La bak benimle iddia girme. O sarı.
Turuncu.
Turuncu.
Renk körü müyüm?
O turuncu mu o?
Turuncu.
Evet.
Mesela ben buna koydum.
Bak sarı şuradaki.
Bebeğim aynı. Her neyse.
Hayır değil.
Tamam çek geri. Hadi bakalım.
Bak duvarda var bir tane.
Bir.
Ha.
Bir. İki. Üç. Başla. Sen kaldırdın da abla.
Karışık gösterdin mi abi? Sen oradan görmüyorsun değil mi Miloş?
Nereden göreceğim?
Peki.
Gösterdim.
Neydi ki? <laughs> Ana.
Dur lan tabi.
Yeşil miydi? Doğru bilmişim. Ye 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 ye.
Harbi mi lan? Yeşil miydi lan?
Ye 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 ye
Vallahi yeşildi.
Tamam al yere.
ye ye.
Hazır mısınız?
5 tur.
3, 2, 1'de göster, biz de koyalım.
3, 2, 1 göster. Arkadaşlar.
Pembe miydi?
Evet.
Oh. Benim altıncı hislerim kuvvetlidir.
Sanki bizim değil.
Evet. Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Yemek nasıl bir şey? Allah'ım yüzüne bak nasıl akıyor.
Seni de göreceğiz. Seni de göreceğiz.
Şerefsiz lan. Akıtma.
3, 2, 1 başla.
Hadi.
Oo.
Bu yine mi doğru bildi?
Evet.
Adam.
Görüyor.
Görüyorsan vallahi billahi adam değilim. Bak yemin ediyorum. Oğlum sen ana.
<laughs>
Kaç tur yaptık? 3 oldu.
3 oldu. 2 kaldı.
3.
Hadi bakalım.
Hazır mıyız?
Evet.
Hazırız.
3, 2, 1 başla.
Hadi be. Dedim ki vallahi var ya herhalde gene aynısını yaparım.
İyi misin? İyi misiniz? Son tur mu?
Pembe miydi?
Evet.
Son tur. 3.
Şimdi iki sen iki ben mi girdik la?
Evet. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
3, 2, 1.
Hadi son tur. 1 başla.
İkimiz de mi yanlış yoksa?
Hayır hayır. Abi.
<laughs> Yaşasın. Yaşasın.
Evet, şimdi
Harbi ya. Reji. Reji. Reji sağlam at. Buna ona öyle atıyor, bana attığı şekle bak.
ben kazandığım için ben kalkıyorum. Sen duruyorsun. Evet arkadaşlar.
Yo vallahi hile değildi. Gayet normal. İzleyebilirsiniz. Gayet normal.
Evet, şu an kendimi sunucu gibi hissettim arkadaşlar.
Tamam.
Elimde de kağıtlarım var. Evet.
Ankara'nın önümüzdeki 3 boyunca. Hadi. Hadi.
Evet, bugün hava durumumuz şöyle böyle. <laughs> 3, 2, 1 diyorum ve gösterdim.
Gösterdiyse bu var ya kesin, kesin ilk gösterdiği pembedir. Aç.
Nasıl böyle ters köşe yapılır? Buyurun arkadaşlar, gördünüz. <laughs>
Neydi lan?
Mavi.
Vallahi aklımdan mavi de geçti aslında da.
Evet, direkt pembe deyip oraya atmanda.
Ama şey yani sen mavi yapınca dedim ki şey pembe yapınca herhalde dedim bu konuştu bunlar.
Hazır mısınız gençler?
Dedim dümeni getirecekler herhalde.
Evet. 3, 2, 1 ve gösterdim.
Harbi mi? Oğlum.
<laughs> 2'de de 2 yapamazsınız ya.
Bu ne oğlum, yattı kalktı gibi ben sürekli giriyorum.
Neydi?
Turuncu.
Aklımdan da geçti.
Aklından da geçti demek.
Benim aklıma mavi geçtiydi Allah var da. İloş biraz bilindik renkler yap. 2'de 2 gidiyorsun.
3, 2, 1.
Böyle olur mu kız?
Koy.
Neyi?
Koy.
Bak kurnaz.
Koy.
Pembe yapacağımızı tahmin etti. Yeşil lan. Hadi be.
<laughs>
Ulan dedim ki bu sefer de pembeye koysam yine dedim ikimiz kaybedeceğiz. Vay arkadaş be.
Bu kaçıncı turdu? Üçüncü değil mi?
3. 3 tur giriyorum ben.
3, 2, 1.
Bir dakika ya. Dur bir kendime geleyim.
Kendine gel.
Sana. Ya vay arkadaş. Oğlum %25 şansımız var zaten. %25'sen %25 benim %50 kullandık. %50 yanlış oldu.
Ay şaka gibisiniz.
Neyi kullandın?
Yeşil miydi?
Yeşildi.
Vallahi var ya.
<laughs> Aşkım sonradan geliyor herhalde sana hangi renk koydu.
He.
Evet arkadaşlar, bu sonuncu turumuz galiba.
Bunun ben şu yaptı.
Ben oturacağım birazdan.
Yüzü de şuraya şey yapmış.
Bilal kalkacak, o göstertecek. Hadi bakalım. 3, 2, 1, evet.
Mavi lan. Oğlum bu sefer de girmeyeyim lan. 4 tur girdim. Vay ananı.
<laughs> Yeşildi.
La değiştirdim mi lan?
Hayır.
Doğru söyle ha.
Hayır, niye değiştireyim ya?
Bu ne oğlum, 5 turda hiç mi bilemem?
<laughs> Hiç bilemedim.
Abi yüzde...
Bilemediniz, bilemediniz,
Ha, sen şimdi görürsün gel.
Buna bak. Adam başı %20 şansım var.
bilemediniz.
Evet ya.
Sen hiç %25'lik dilimini doğru kullanamadın.
Ben bildim, sen hiç bilemedin.
Sen de bir kere bildin değil mi?
Evet.
İkimizin bak, ikimizin beraber koyduğunda, ayrı ayrı koyduğumuzda yok şunu demek.
Ama tahmin ediyorum ama. Ah Hilal. Yandın.
Biliyorum benim üstüme oynayacak.
Ne alakası var?
Kesin.
Puh.
Bana hiçbir şey söylemedin.
Ya ben su doldurmaya gittiğimde siz konuşuyordunuz valla.
Hanım bir şey konuşamaz
Bir şey
Ne
mıyız?
konuşmadık.
konuşuyordunuz acaba?
Evet. Oh. Fok balıkları çok yalnız.
<laughs>
Evet.
Aha, suda kendimi gördüm. Allah'ım.
Arkadaşlar. 3 2 1. Şah diye adamı böyle var ya boğar. Heh.
Ben seni bu kadar uzun mu soktum?
Uzun sokaydın.
Söyledin mi la?
Yo.
İlk rengi söyledin mi?
Yo.
Hayır.
Şu an sen hayatım şu elini yüzünü bir kol.
Bak doğruyu söyle.
Ay.
Doğruyu söyle.
Hayatım söylemedim, uzatma.
Tamam hadi bakalım.
Evet, ikinci renge geçiyoruz. Rastgele vallahi arkasındaki kağıdı direkt çeviriverdim. 3 2 1. Vallahi direkt onu çevirivermiştim.
Hilal biliyordu çünkü onu.
Nasıl? Yok lan, karıştırdım ben kağıtları.
Ben nereden bileyim?
Yo yo vallahi karıştırdım. Şimdi bak mesela
Allah Allah. Her şeyde benim üstüme atıyorlar arkadaşlar. Ben anlamadım yani.
bak.
Hangisiydi? Turuncu muydu?
Hı hı.
Turuncuydu ben doğru yaptığıma göre.
Şimdi
Evet.
Evet.
3 2 1.
<laughs>
Arkadaşlar direkt şöyle çeviriverdim.
<laughs>
Yapacak bir şey yok. 1 2 3. Ama iyi iyi 3 iyidir.
Abi ne yapıyorsun ya?
Oğlum eliniz yüzünüz açılır lan. Şöyle araya karıştırayım. Onu da buraya. Onu da şuradan şöyle.
Oh, arkadaşlar.
Benim boyum uzun, inşallah çıkıyorumdur.
Bir kere bildim değil mi? Üçte bir mi yaptım?
Bu üçüncü oldu.
Ben bir kere, sen bir. Aynen.
Şöyle. Bir o battı, bir sen battın, bir ikiniz battınız.
Hadi bakalım.
<laughs> Birbirlerini kırmıyorlar. Çok iyiler.
Ha.
3, 2, 1.
Aman güzel yavaş yürü canım.
Oğlum manyak mısınız siz ya?
<laughs>
Ana yeşil.
Ne gösterdi?
Yeşil vallahi. Hayır abi, neden ikiniz de iki tane tur sokuyorsunuz? Kardeş olabilirsiniz arkadaşlar. Ama böyle yapmaz. Aa pardon.
Ya bir şey değil.
Pardon lan. Pardon lan, ben unuttum sizi. Konuşurken unuttum sizi, unuttum pardon. <laughs> Ya, ne yapsam?
Hadi ben maviye koyayım akıllı, sen niye mavi?
Ben ne bileyim.
Ben dedim ki şimdi maviye koyduk diye bir daha maviye koymayız.
Abi siz %25'lik olayı %20'ye düşürüyorsunuz bak yine.
<laughs> Sana çekmişiz.
Şimdi Hadi bakalım. Bence
Kim bilir sence?
şöyle bekleyin bir. Ben bir göstereyim. Şimdi bunu buraya kaldırdım, ters koydum çünkü bu son ya.
Hı hı.
Gösterdim bak, kameraya gösterdim.
Tamam. Ama ben nereden bileceğim gösterdiğini?
Aşkım bak.
En öndeyse tamam, onu da bize göstertirsin.
Şöyle çevirdim, ben kameraya gösterdim. Şunu da kaldırdım, en arkaya koydum.
Tamam.
3, 2, 1. Oğlum manyak, çok manyaksınız ya. Vallahi pardon.
Sesim çıkmıyor diye herhalde boğacağım beni sen bu suyun içinde.
Evet arkadaşlar.
Neydi? Mavi miydi?
Ha?
Neydi?
Turuncuymuş.
Hayır, turuncu değildi. Dedim ki bak.
Turuncuymuş.
Arkaya koydun, arkaya koydun dedim.
En arkaya koydum dedim bak. Bak.
Yeşilmiş ya.
Bak. Duydun mu? Yemin ederim kamerada bunu diyeceksin bak şöyle yaptım. Gösterdim, oraya koydum, sonra sen dedin ya ben ne bileceğim diye. Sonra da aldım şimdi en arkaya koyuyorum dedim, en arkaya koydum.
Allah Allah.
Gençler. Açıldınız mı? <laughs>
Ya çok.
Yeteri kadar açıldık, evet.
Aynen.
İyi olmuştur. Tamam.
Güzel bir oyun oldu. Değişik bir oyun oldu.
Bence de
Bence de.
Sakin bir oyun oldu, değil mi?
Aynen. Evet.
güzeldi,
Aynen.
Evet, sakindik yani bu sefer.
sakindi yani.
Bu da böyle olsun.
Aynen.
Biz beğendik arkadaşlar. Siz de beğendiyseniz videomuza like
<laughs>
Like atmayı.
atmayı ve kanalımıza abone olmayı, Bilal'le yorum yapmayı,
Abi buyur. Niye yorum yapın deme? Lan niye hiç la al. Ya abi yorum yapın demiyor hiç ya.
yorum yapmayı da unutmayın. O zaman hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bakalım.